Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gittim sizler için 2 kiloya yakın, 1 kilo 780 gram falan kıyma çekmek için et aldım. Yani kıyma aparatımızı deniyoruz. Çok merak ediyorum ben de sizler gibi. Şimdi sizlerin huzurunda bir güzel malzemelerimizi takacağım ve bu da kitapçığı gördüğünüz gibi. Buradan bakacağım. Kıyma aparatını takma şekli şurada şöyle gösteriliyor. Gördüğünüz gibi kıyma aparatını takacağım. Ondan sonra bir güzel deneyeceğim. Sizlerle birlikte deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Küçük makarna falan. Kıyma aparatı. Şimdi ben malzemelerimi çıkarayım. Tekrar sizlerle görüşürüz. Evet, şöyle kıyma aparatımı ben çıkardım. Şimdi bunun bıçağını değiştireceğim. Ay. Şöyle. Şu biraz bana büyük geldi. Gördüğünüz gibi bıçağı kesinlikle ters takmıyoruz. İçindeki bıçağını taktık. Sonra ince ağzını taktım. İnce kıyma ağzını taktım. Tekrar sıkılıyorum. Ve bunu bir güzel sıkıladım. Şimdi bunu, ev çok sıcak, kapılar camlar açık. Biz birinci katta oturuyoruz. Dışarıdan çok ses geliyor. Şimdiden kusura bakmayın. Şöyle yerleştireceğim. Bu vidasını da tekrardan sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle başlık oynamıyor. Başka markalarda ben baktım. Bunu da çıkarıyorum. Başka markalarda ben baktım. Şunu taktıkları anda burası böyle aşırı derecede oynama yapıyor. Dedim yani o çekilirken ne olacak? Her tarafı oynar. Kesinlikle bir randuman almam demiştim. Gerçekten de doğruymuş. Alanlar da pek memnun değil açıkçası. Şöyle. Şimdi şu üzerindeki şöyle tabak şeklinde olan parçasını takıyorum en son. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi etimi biraz olsun incelteceğim diyorum. Şimdi bunları biraz olsun küçülteceğim. Çünkü öyle yazmışlar. Tam kitapçığını uygulamak istiyorum. Gördüğünüz gibi etim yağlı. Niye derseniz kıyma çekmek için istiyorum dedim. Bana böyle kaburga üstü hafif yağlı etleri tavsiye ettiler. Makine deneyeceğim deyince.
Şöyle. Evet, ben biraz etlerimden doğradım. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Şöyle ben makinamı ayarlayayım. Bu üstünden bir güzel atacağım. Sonra da ben çekmeye başlayacağım. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Sizlere nasıl tavsiye edebilirim? Ev tipine göre gerçekten çekimi çok güzel. Ama böyle yumuşak, hafif yağlı, cıvık gibi etler var. Onları çekerken çok zorlanıyor ve böyle bembeyaz püre haline getirdi. Ama alt tarafı inanın tane tane çift çekilmiş kıyma gibi. Bilmiyorum, ben memnun kaldım. Sizlere de çekmeye çalıştım. Makine hakkında bilgi verdim. Bu arada 9 ile 10 ayarında çektim. Makinemi ara ara dinlendirdim. 2 kilo etimi Şöyle göstereyim. 2 kilo etimi hemen yani 5 dakika veya 10 dakika arasında çekti. Gayet güzel oldu. Ben bir taraftan etlerimi küçülttüm. Bir taraftan da çekmeye çalıştığım için uzun sürdü ama gerçekten çekimi güzel, hızlı. Dediğim gibi böyle cıvık gibi yarı yağlı, böyle yumuşak olan etleri çok zorlanıyor çekerken. Makinenin ağzı tıkanıyor. Ben bir sefer çıkardım. Tıkanan bölümlerini temizledim ve tekrardan taktım. Ondan sonra çekmeye devam ettim ama kırmızı eti çok güzel çekiyor. Tane tane oluyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bu etimizden de değerlendireceğiz. Kıymamızdan bir bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz. Dolabımıza koyalım. Ondan sonra bu kıymayı da sizlerle birlikte tekrardan değerlendirelim. Tekrardan teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.